Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve yeni aşkı Kaan Yıldırım'dan yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin heyecanla beklediği yeni çiftimizden ilk kare yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Kerem Bursin'in yeni fotoğraflarını da videomuza ekledik. Umarız ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.